Havuz keyfi kaça patlar? Kimler havuza girebilir?
12 daha vereceksin abi. Alamam seni. Sen abi maşallah yani tek kişi girdin de çift kişilik yer kaplayacaksın ya.
Havuza mı girelim, güvenlikçiye mi girelim?
Güvenliğimi sağla, geri zekalı. Güvenliğimi sağla.
Kıl sorulara kıl cevaplar geliyor.
Sen dereye gir mesela. Derede sıkıntı yaşamazsın.
Soyunma kabini biliyor musun?
Ha?
Soyunma kabini.
<laughs> Hoş geldin.
İşte
Nereye gidiyorsun?
soyunma kabinlerine geçiyor.
Nereye?
Soyunma kabinlerine.
Ne yapacaksın soyunma kabininde?
Havuza gireceğim.
Soyunacaksın yani.
Evet.
Bak bak bak, hem soyunacakmış hem de havuza girecekmiş.
Bir kontrol yapmamız lazım da.
İçemez.
Demir kontrolü yapmıyoruz. Bitti mi? Demir bozuk para mı? Çakmak mı var?
Çakmak.
Tamam. Tamam.
Arabanın anahtarı var.
Şimdi şey yapacağız. Kıl kontrolü yapacağım abi.
Ne?
Kıl kontrolü, kıl.
Abi kıl oldu.
Ne kılı ya?
Efendim?
Ne kılı?
Kıl kontrolü. Çok tüylüyseniz, çok kıllıysanız havuza alamıyoruz da.
Ne alakası var ya? Biz buraya ilk defa gelmiyoruz ki ya.
Abicim yeni kural geldi. Artık kıl kontrolü. Çok kıllı mıllıysan, tamam mı? Öyle kıllı mıllıysan.
Ya sen ne yapacaksın benim kılımı ya?
Ya senin kılını mıllı ben...
Hani biz buraya ilk defa gelmiyoruz ki. Burası Altın Park yüzme havuzu değil mi kardeşim?
Abi senin kılını mıllını ben ne yapacağım? İlla ki de. Yani şey var da hani havuz böyle kara bir görüntü oluyor abi ya.
Ne alakası var ya?
He?
Ne alakası var vücudumla? Tıraş mı olacağız havuza gireceğiz diye?
Yok ben tavsiyede bulunacağım size. Kıl taraması yapayım da abi.
Ya bir dur ya. Olur mu ayıp bir şey böyle ya?
Niye abi?
Ya olur mu vücudumuzdaki kıldan sana ne?
E tabii ki bana da çok kıllı olanı almıyoruz bu abi. Yani şimdi Ankara'daki en lüks havuz burası ya. Yani kötü bir görüntü oluyor ya.
Tamam ama şimdi yani bura bak geldiğimizden gittiğimizden soğutuyorsunuz bizi.
Şimdi bak orada kirli. Abicim bak soğuma. Git mesela dereye gir. Sen dereye gir mesela. Derede sıkıntı yaşamazsın. Derede gir. Ama bak çok kıllısın.
Sırtımda da kıl var, göğsümde de kıl var benim. Nasıl olacak?
Var da aşırı var, aşırı.
Olsun.
Ama abi kapkara bir görüntü böyle lüks bir havuza gitmez.
Ya sen hangi kimyasal kullanıyorsun ya?
Neyi?
Olur mu kardeşim burada yani sen güvenlik yapınca benim kılımdan tüyümden sana ne ya?
Ben hangi kimyasalı mı kullanıyorum?
Evet.
Abicim ya ben burada elemanım ya. Ben ne demiyorsa onu yapıyorum.
İyi de o zaman yani şimdi.
Üstünü çıkarsan abi bakayım da bari öyle şey yapayım.
Ya niye burada çıkartayım? Hadi içeride çıkartırım ben ya.
Abi hayır, sadece tişörtünü çıkartma, yardımcı olmaya çalışayım.
Ya olur mu kardeşim? O içeride soyunma odası yok mu ya?
Abicim alamıyorum. Bir soyun, eğer uygunsa alırım. Çıkart tişörtünü ya sana zahmet.
Arkadaşım yani
Ver şu çantanı abi.
ben niye çıkartmaya gerek yok kardeşim. Çünkü soyunduktan sonra buraya geldiğinde görürsün zaten ya.
Abicim soyunduktan sonra her şey bitmiş oluyor işte ya. Ya şunu sen bir çıkart.
Olmaz abi ama şimdi. Ya arkadaş şimdi ya adam zorla.
Bak vallahi şunu bir çıkart.
Ya olur mu böyle şey yok? Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum ya.
Abicim görüyorsun, duyuyorsun aynı zamanda ilk defa böyle bir şey de. Tişörtünü bir çıkart, bir bakayım ne durumda ona göre göndereyim seni.
Yok kardeşim ben burada ne çıkarım şimdi elbisemden, pantolon bacağımda tişörtünü niye çıkartayım ben ya?
Hayır sadece tişört, pantolon değil.
Olur mu ya? Ne alakası var ya? E benim bacaklarım da kıllı nasıl olacak?
Oho! Göğüste kıl, sırtta kıl, bir de bacak çıktı başımıza.
Abicim bak sana son şans veriyorum. Yoksa güvenliği çağırmak zorunda kalacağım. Ha, ama çağırmaya gerek yok. Güvenlik zaten biziz. Değil mi? Salak. Desene güvenlik biziz diye. Abicim bak tişörtünü çıkart. Kurban oldum. Bakalım sana bir şans daha verelim. Yoksa abicim bana da saçma geliyor da işte.
Ya ben böyle saçma bir şey görmedim kardeşim ya. Tut şunu kardeşim ya.
Görüntü kalitesi bozuluyor. Maşallah maşallah. Atleti de abicim.
Ya bırak kardeşim ya. Tam böyle.
Abicim atleti de çıkart. Ben bir şey göremiyorum.
Buyur kardeşim işte gözüküyor her tarafın kılımız.
Abi her tarafta ben ne gözüküyor? Ben şu an dünya göremiyorum sayende ya. Maşallah maşallah. Girişte kaç para verdin sen?
12 lira.
Kaç lira?
12 milyon.
Tek kişilik parası mı verdin?
Evet.
İki kişi vereceğim.
Ya arkadaş yapma böyle şeyler ya sen şimdi.
İki kişi vereceğim. Bu havuz kurudu ne zaman kurudu? Kaç yıl oldu?
Kardeşim bu havuz 10 senedir var burada.
10 sene önce kaç kiloydun sen?
He?
10 sene önce kaç çekiyordun?
Ya sen ne yapacaksın çekmeyi tutmayı?
Abicim bak anlamıyorsun. Şimdi bak gayet mantıklı konuşalım. Sen şimdi tek kişilik parası verip çift kişi girersen içeriye bu şekilde yer kaplıyorsun.
Ya arkadaş buranın sahibi kim ya?
Abdurrahman Bey.
Abdurrahman Bey tamam çağır konuşalım biz tanıyoruz abi.
Abi kuralı o koydu zaten.
Allah Allah olur mu lan böyle bir şey yani ben buraya ilk defa mı gelip gidiyorum ya?
Çekerlere onu 24 dedim. Çift kişilik parası verirsen girersin. Bu şekilde tek kişilik parası vererek girerek uyanıklık yapmaya gerek yok. Bir, ikincisi çok kıllısın. Havuz görüntüsü bozuluyor. Üçüncüsü ben burada en güzel üç yoktu, unuttum onu. Üç yoktu, üç yoktu. Üç yok.
Şimdi üçü ben sana hatırlatırım hastanede anlarsın.
Bir de tehdit ediyor.
Git dereye falan git şeye gir ya. O şey var ya, nereye lan ismi? He? Bilmedin de bir şey yok senin ha. Çubuklu barajına gir.
Kardeşim sen hasta mısın?
Baraj mıydı orası?
Çocuğa niye vuruyorsun sen ya?
Ben müdürüyüm onu ya. Şey göle gir abi sen. Orada yeşillik, orman, böyle doğal böyle bir ortam doğal yani. Sen de doğal bir insansın. Göle gir abi.
Doğal insana doğal çözüm.
Ben kuralları uyguluyorum ya. Sen de bana bir uygulama yapacaksın belli. Az daha seni zorlasam ama yani Sen şöyle önüme gel oğlum.
Arkadaş bak.
Önüne dur. Bak abicim.
Zorluk çıkartmayalım.
Çok özür dilerim ama bak anladım.
Zorluk çıkartmayalım bak.
Güvenliğimi sağla geri zekalı.
Bak iyice sinirlerim bozduruyor benim.
Güvenliğimi sağla.
Çekil oğlum gidiyor ya.
Dayak geliyor dayak.
Yani efendim.
Bak kafanı gözünü kırarım.
Kafadan girdi gözden çıktı.
Bak benim canımı sıkma.
Niye abi? Bir şey mi dedim ben? Özür dilerim abi.
Neyin peşindesin sen? 12 milyon niye vereceğim sana kardeşim?
Verme abi. Verme.
Ne o zaman cavcav yapıyorsun sen?
Ben ceza yaptım. Özür dilerim abi.
Neyin peşindesin sen kardeşim?
Ben buradayım. Bir de kızın peşindeyim. O da annesi.
Kes sesini, ırz düşmanısın oğlum sen.
Irz düşmanı mısın?
Ne işin kızın peşindesin? Ne kızı ya?
Hayır hayır. Sevdiğim çocuk. Sevdiğim. Lan ne çocuk? Kız ya kız.
Çek oğlum şunu sen de bir ya.
La çeksene şunu, manyak mısın ya? Niye rahatsız ediyorsun bizi? Beyefendi güzel güzel konuşuyor. Durumu izah etmeyi anlatıyor. Gayet beyefendi bir şekilde, güzel bir şekilde anlatıyor bana.
Beyefendice anlattı.
Bak kafanı gözünü kırarım. Allah'ımı inkar ediyorum seni burada var ya.
Abicim.
Allah'ı elimden alamaz. Benim canımı sıkma.
Abicim efendim iyi günler.
Oğlum çek şunu sen de.
La çeksene onu, canımı sıkma.
Ben
Beyefendi ne güzel konuşuyor, anlatıyor, durumu izah ediyor. Olacak bitecek olan her şeyi anlatıyor. Görüyorsun.
geçiyorsun karşıma böyle kıldan tüyden vırıkçılık yapıyorsun ya.
Kıldan tüyden kırıkçılık.
Özür dilerim beyefendi, bir rahatsızlık vermişsem.
Ya özür diliyorum ama habire aynı lafı söylüyorsun sen ya.
Abicim şu kolu benden uzak tutsan diyorum. Kurban oldum seni. Bana yaklaşça ben kaçasım geliyor. Canını yedim. Böyle böyle.
Ya arkadaş sen sakin ol ya, rahat ol ya. Bundan
Abicim korktum ben biraz galiba. Ben galiba korktum.
Ve günün sözü geliyor.
var ya dayağı yiyen boşuna dayak yemiyor ya.
Dayağı yiyen boşuna dayak yemiyor.
Yemin ediyorum ya böyle senin gibi tipler var ya böyle geçiyor karşı. Yani şimdi ya kıl ne olur senin yanında ya.
Çok kıl bir tipe mi benziyorum ben ya? Döveceğim mi beni?
Sen hasta mısın kardeşim? Ben içeri gireceğim diyorum sen hala bana vırt diyorsun zırt diyorsun ya. Neyin peşindesin sen ya?
Abi bak.
Yani şu gavur eziyeti yapıyorsun ya, şu halimize bak ya.
Abicim ben şimdi pırt zırt derken ben durumu izah etmek istedim ama
Ya sen durum izah edin de ben kapıya parasını vermiş miyim?
saygılar efendim, iyi günler. Yani o bilekleri lütfen biraz uzak tutun bizden. Onlara ben saygı duyuyorum.
Ya güzel kardeşim ben buranın parasını vermiş miyim?
Efendim onlara da iyi günler diliyorum. Abi abi verdiğin 12 abi verdiğin 12 milyon bize aldın rehin ya.
Bilet almış mıyım? Ne yapalım? Ya bırak şu elini yüzünü tutmasını şimdi vallahi hasretme beni ya.
Abicim verdiğin 12 milyon, söylediğin laf 24 çarpı 2 ya.
Senin konuştukların hep ipe sapa gelir şekil şey mi ya?
Sap derken
Konuştukların hani konuştuğun laflar yere basıyor mu kardeşim?
ha, eski atasözlerinden bahsediyorsunuz.
Evet. Evet.
Anladım. Anladım.
Yani konuştukların hiç ayakları yere basıyor mu kardeşim?
İyi anladım aslında da.
12 milyon kapıda vermiş, 12 milyon da burada vereceğiz, neymiş çift kişilik?
O abi daha kabinde 12 vereceğim bir de sen ayrıyetten.
Niye çift kişilik olsun kardeşim? Ne 12'si ya?
Bize 12 vereceksin ya, bir de kabinde.
Ya bırak ya.
Abi sana öyle kabin açacaklar, girmezse git.
Oğlum hasta mısın sen ya? Neyin peşindesin sen?
Ay, yanlış anlama. Tek kişilik kabin ne? Yok, çift kişilik kabin açacaklar.
Ya oğlum sen çıksana şu tarafa bak, suya düşeceğim.
36.
Karşımdan iş çıkartacağım.
Suya düşersin, dikkat edin oğlum.
Arkadaş bak zorluk çıkartmayın. Bak zorluk çıkartmayın. İyice bak asabım bozuldu benim.
Benzi de abim çok bozuldu. İyi günler, saygılar. Onu biraz uzak tutalım abicim.
Şimdi içeri gireyim mi?
He?
Girebilir miyim içeri arkadaşlar?
Gir abi, girmeden bir şey diyeceğim sana yalnız bak. Girmeden bir şey diyeceğim. Şimdi ben de böyle kıl olmak istemezdim ama görevim gereği böyle kıl olmak zorunda kaldım.
Ya nasıl bir görevmiş kardeşim?
Kıllı görev.
Sen yani ki hangi şirket bu yani bu havuzun şirket mi bu adam mısın sen? Hani özelsin diye bizde ya? Ben bu havuza yıllardır gider gelirim ya. Sen hani böyle gelmişsin karşıma abuk subuk laflar konuşuyorsun ya.
Uzak duruyorum.
Ya yapma böyle hareketler şimdi millete.
Tamam.
Millet sanki burada bir şey yapıyor zannedecek ya.
Tamam. Tamam abicim şöyle bir şey yapalım. Ben hani görevimi izah bunu yaptım diyorum.
Lan ne göreviymiş kardeşim, bunun görevle ne alakası var yani?
Abicim özür
Burada sen diyorsun ki ben 12 bini de bana verecek. Git de çağır şu sahibini buranın. Ben hasta etme.
yok gitsin çağırsın. Yani ben şey söyleyeceğim. Özür dilemek istiyorum. O yüzden konuşuyorum. Ben görevim icabı bunları yaptım derken hani sizi rahatsız ettim, özür dilerim. Yani ben görevim güvenlik görevlisi, ben Beyaz TV Mustafa Karadeniz şakacı. Abi sana kamera şakası yaptık.
Ya arkadaş vallahi billahi.
Saygılar. Şunu tut. Şu eli iki elinden tut. Abicim biz şaka yaptık. Eli zaten dolu.
Çok terliyim ya arkadaş ama böyle şaka yapılır mı şimdiki ya?
He.
Böyle şaka olmaz olsun.
Ne zaman yapalım abi? Ne zaman müsait olursunuz?
Zaten ya sıcaktan yanmışız, mahvolmuşuz ya.
Ne zaman müsait olursunuz? Ne zaman şaka yapalım size abi? Hani şimdi yapılmaz diyorsunuz da.
Vallahi sana bir daha yakalanmak istemiyorum. Sen yeteri kadar gerdin beni.
Abicim mümkünse ben de sana yakalanmak istemiyorum. Bu ne abi ya? Allah'ın sağ oduna bak ya. Odun odun ya, odun ya.
Az daha yiyordun odunu.
Söğüt ağacı ya.
Allah aşkına yeter ya.
Abicim bak orada bak üstte perdenin orada kameramız var. Bir de şurada aynı arkada kameramız var. Bir el sallar mısın ya? Abicim ilk defa benim kameraya böyle bir cüssü el sallıyor. Bak bir de o perdenin üstüne bir el salla. Ya oradan gelirken bunları görmedin mi sen?
Yok yok görmedik ya.
Ha? Ciddi mi söylüyorsun ya? O zaman sen doğru dereye abi.
Vallahi görmedim ya.
<laughs> Hadi geç soyun, hadi geç olsun gel.
<laughs>
Gel.